Videosu değil de bir e, Photoshop videosu çekeceğim. Konum ne olacak? Hmm, Göz rengini değiştirme, yazının şeklini değiştirme gibi bir tarzda bir şey yapacağım. Bir de e, resmi siyah beyaz yapma. E, ilk önce göz rengini değiştirmeden başlayayım. Şöyle yakınlaştıralım, yakınlaştırmıyor. Evet, yakınlaştıralım. Tamam. Yeni katman açıyoruz. E, ardından fırça aracını kullanarak göz bebeğine dokunmadan ve ayar altı şu anda. Göz bebeğine fazla dokunmadan yanlardan şöyle boyuyoruz. Ee, şöyle oldu mu? Neyse. Siz daha özenerek yaparsınız. Ben fazla özenmeden yapıyorum şu anda. Şöyle yapalım. Sonra şöyle geri geleyim biraz. Yani şu, gördüğünüz gibi şu şekilde oldu. Ardından şuraya tıklayarak koyulaştır diyelim. Ve göz rengi şu anda garip bir renk aldı. <laughs> Aslında fazla garip durmuyor ya. Evet, göz rengini böyle istediğiniz renkleri uygulayarak değiştirebiliyorsunuz. Bakın detayları olmadığım için şey olmuş şuralar falan. Siz detaylı yaparsanız daha güzel olur tabii ki de. Ardından katmanı kapatalım. Ee, resmi siyah beyaz yaz, yapmayı göstereyim size. Çok kolay bunu siyah beyaz yapmak. Zaten ayarlar menüsünde şu bir taraf siyah bir taraf beyaz olan iki ayrı yerde siyah beyaz yazıyor. Ona tıkladığımız zaman siyah beyaz oluyor. Ee, bunu mesela ne göstereyim size? Yani şunu anlatayım. Kırmızı tonlar dediği kırmızı olan yerleri daha da siyahlaştırıyor. Ya da kırmızıya yakın olan yerleri. Sarı tonlar dediği sarı yeri olan renkleri, sarı ton olan renkleri daha da koyulaştırıyor. Böyle bu. Ee, mesela siz resmi koyulaştırmak istiyorsunuz ama yüzü koyulaşmasın diyorsunuz. Şu araçla yüzü seçiyoruz şöyle. Ya da şu ve şunu detaylı seçimler yapabilirsiniz. Ben direkt böyle seçiyorum şimdi video olduğumuz için. Böyle yapsın. Sonra şuna geliyoruz. Silgi aracımızı alıyoruz. Büyütelim şunu. Ve siliyoruz. Gördüğünüz gibi yüzü hariç her yeri siyah beyaz oluyor böylece.
Şöyle yaparak anlatayım. Böyle oldu. Yüzü hariç her yeri siyah beyaz oldu. Ardından şunları kapatayım. Ee, evet, yazı demiştim. Yazıya tıklayalım. Biraz bekleyelim. Geldim daha gelmedi. Ee, evet, yazıya tıklay-, tıkladıktan sonra şöyle bir alanı seçelim. Ne yazalım mesela? TheSimit yazdıktan sonra yazının şeyini siz kendiniz seçersiniz. Şöyle kaça kaç niye, niye şey oldu? Bak gel, küçük oldu. iki yüz yapsak iyi. Evet, fontlara bakalım. Kendiniz fontları indirip atarsanız bulursunuz nasıl olduğunu, şey olduğunu. Şöyle. Evet, TheSimit olmayacak mıydı işte? I'yı sen koy. Mit diyelim. Şu şekilde e, TheSimit yazıcı katmanına sağ tıklıyoruz. E, metni neydi ya? Metni rehberleştir diyoruz. Ardından düzen, dönüştür, perspektif dediğimiz zaman şuradan tutup şöyle yaparsam şey açılıyor böyle, öne geliyor. Gör, ee, şöyle aşağı doğru yaparsam geriye doğru gidiyor. Evet, daha çok karıştı oldu. Ee, sonra şuradan tutup şöyle yaparsam çektiğim yer bana doğru yaklaşıyor. Mesela şunu aşağı indirelim şöyle. Şunu yukarı çıkartalım. Simit yazısı daha da çok yaklaşıyor. Ee, başka bir şey şimdilik çekmiyorum. Bu zaten ilk videomuz olduğu için kısa kesiyorum ilk videoyu. Ee, diğer videolarda daha detaylı çalışmalar yapacağım. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.